Bazı yerlerde şunu görüyorum. Güzellik uzmanlığı kursunu bitirmiş 826 saatlik Milli Eğitim'den belgesini almış kişiye MYK belgesini satmaya çalışıyorlar. MYK belgen olmak zorunda. İşte iş yeri açabilmek için MYK'yı alman lazım gibi. Bunu özellikle bir uyarı olarak paylaşmak istiyorum. Böyle bir şey yok. Ya Milli Eğitim'in 826 saatlik belgesi ya da MYK'nın belgesi sizin için yeterli.
Yeterli olur.
İkisini bir almaya gerek yok. Çünkü ikisinde de sonuçta ustalık belgesi almak zorundasın yer açabilmek için.
Hı hı.
Yani MYK belgesi sana sadece yer açmaz. Güzellik uzmanlığı Meb belgesi sana sadece yer açmaz. Her halükarda ustalık belgesi almak zorundasın. O yüzden lütfen Meb belgen varsa bu tuzağa düşme, para tuzağına döndürüyorlar. Ya da MYK belgesi olanı güzellik uzmanlığı belgesi MEB'ten alman lazım diye söylüyorlar. Sonuç ustalık belgesiyle bağlanıyor. Ustalık belgesini aldım, İş bitiyor. İkisinden birinin belgesi varsa sen de ustalık belgesi için MESEM'e gidip başvurup oradan ustalık belgesi denkliğini alabilirsin.